Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok zor bir konuyla karşınızdayız. Hoş geldin hocam.
Hoş bulduk Efe'cim.
Bu zor konu trigonometri değil, ikiye bölme.
Değil. <laughs> İkiye bölme. Arkadaşlar Efe benim kolumla biraz dalga geçti. Ama şunu söyleyeyim. İkiye bölme trigonometriden daha önemli, daha değerli bir saniye.
Değerli.
Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Ben o kadar çok öğrenci gördüm ki. İnanın 4 işlemde gümlüyorlar. Bugün üniversiteye, yani bir karar alıp üniversiteye, ben üniversiteye hazırlanacağım diyen birisi gidiyor kırtasiyeye, aldığı ilk kitap ne biliyor musunuz? Çok ünlü bir kitap. Çok herkes tarafından bilinen, üniversiteye hazırlananlar bilirler. Temel bir kitap. Çok da güzel bir kitap.
Şey mi?
Kitabın ilk birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün sayfalarında neler var biliyor musunuz? 9 eksi 3 artı 6 eksi 4 eşittir kaç? Bana bu soruyla gelenler vardı. Biliyor musun Efe'ciğim?
<laughs>
Bu çocuk üniversiteye hazırlanıyor. Demek ki vakti zamanında ilkokulda, ortaokulda bazı şeyler oturmamış. İkiye bölme benim için çok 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 önemli. Neden olduğunu anlayacaksınız. İkiye bölme 5 ile çarpmayla ve 5 ile bölmeyle çok alakalıdır. Başlangıç bizim temel 4 işlemlerimizin başlangıcı ikiye bölmedir. O yüzden üstünde biraz fazla duracağım. Fazla etkinlik yapacağız. Oyunlar oynayacağız. Aktiviteler yapacağız. Sizlerin de bize bir ders işliyormuş gibi katılmanızı rica ediyorum.
Tabii biz ders işliyor muyuz? Asıl soru o.
İşleyeceğiz işte. Yapabildiğimiz kadar. Anladıkları kadar. Arkadaşlar ikiye bölmeyi biz nasıl yapıyoruz? Tabii ki çok basit. 20'yi 2'ye böldüğümde herkes ne diyor? 10. Bence de 10. Ama siz ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Birler ve onlar basamağı var. Şu onlar basamağını 2'ye bölüyorsunuz. 1, 0 2'ye bölünmüyor arkadaşlar. İşte bunu diyoruz. Bu kadar. Değil mi?
Hı.
Burada basit bir sıkıntı yok. 20'yi 2'ye bölmek 10. Ama ben size 84'ü 2'ye bölün dediğimde evet herkes bunu söylemeli.
42.
42. İşte bunu söyleyebiliyorsak tamamdır. Mesela biz bunu ne yapacağız? 84'ü alabilir miyim canım?
Evet.
Çarpı şöyle yazacağım. 5 diyeceğim. Efe biraz önce 42 dedi ya. İşte bu da 420'dir. 84'ü 5 ile çarpmak da 420'dir. Yani 2'ye bölme 5 ile çarpmayla 5 ile çarpmada 5 ile bölmeyle alakalıdır.
2'ye böl ve yanına bir 0 koy.
Bir tane daha yapalım o zaman madem bu konunun önemini anlatmak için. 36 mı yapayım?
Olur.
36'yı arkadaşlar 2'ye bölersek nedir? Var mı bir şey? Nasıl böleceğiz? İlk önce bunu 30 olarak düşünün. 30'un yarısı 15, 6'nın yarısı 3.
18.
18, 5 ile çarparsan 103.
Yani 15 artı 3 eşittir 18.
Evet.
Yanına da 1 0 koy, yani burada da 10'la çarpmış oluyorsun.
O zaman 64'ü 5 ile çarpalım Efe'ciğim. Buraya bakar mısın?
Hı hı.
64'ü 5 ile çarparsak 64'ü ilk önce 2'ye bölmem lazım. Ve yanına 0 koyacağım 5 ile çarpmak için.
Evet.
64'ü hemen ne yapıyoruz? 3, 2, 3, 2.
32.
Yani 320.
20 bitti.
Bitti. Umarım anlamışsınızdır. Bunlarla ilgili pek çok örnek çözeceğiz. 2'ye bölme önemli. Birçok iki sayıyı 2'ye böleceğiz. 26'yı 2'ye bölmek arkadaşlar iki basamak da eğer çiftse çok kolay. Hemen 2'nin yarısı 1, 6'nın yarısı 1, 3 bitti.
13.
Yani bu atıyorum 48 olsun. Hemen 2'ye böldüğümüzde kaç çıkacak? 4'ün yarısı 2, 8'in yarısı 4. Yani burada düşünmeye gerek yok. Tamam. İkisi de çiftse sıkıntı yok. Peki bir saniye canım, aynı anda yaparsak.
De tekse
İkisi de tek sayı geleceğiz. Onlar basamağı çift, diğeri tekse. Biz 27'yi unutun. 26 olarak düşünün.
yani 1'i çıkaracağız.
Bir düşünün. 26 çünkü 27 tek sayı olduğu için 2'ye bölünmez. 26 2'ye bölündüğünde bu 13'tür. Var mı bir soru?
Bu kadar.
Bu kadar. Şimdi biz çift sayıyla başladığımızda kolay. Çok bir sıkıntı yok arkadaş. Kalsın yavrum, önemli değil. Kalsın canım.
Tamam.
Eğer sayımız onlar basamağı sayımızın tek sayıyla başlıyorsa ne yapacağız? 30'un yarısı yani 3'ün yarısı 1,5 yani 15. 30'un yarısı kaç arkadaşlar? 15. Şimdi hemen soruyu biraz, örneği biraz zorlaştıralım. Bu yapıştırma işinden kurtuluyoruz artık arkadaşlar. Eğer sayımız 36 ise ben bunu nasıl görüyorum biliyor musunuz arkadaşlar? 30 ve 6. Efe'cim tavana niye bakıyorsun?
Hayır, bizim kamera sallanıyor mu diye.
Ben sallanıyorum sen oraya bakınca.
Tamam hadi.
Tamam. 36'yı 30 ve 6 olarak düşününce 30'un yarısını bulmayı biliyoruz zaten. 15 kolay. Artı 6'nın yarısı 3.
3, 15 ile toplamı 18.
Bunların toplamı 18. Arkadaşlar bunları şimdi anlatması uzun ama yapması çok kolay.
Burada yine aynı 36 ya.
37.
Eksi yine 1.
Yani 37'yi 36 yapacağız. 36'yı 5'e bölmek neydi? Biraz önce yaptığımız gibi biraz önceki yöntemlerle 18'di.
Yani cevabımız 18'dir.
Arkadaşlar pekiştirme yapmadan bunlar bir işe yaramaz.
Peki konumuzu öğrendik. Şimdi birazcık soru çözümüne geçelim.
Hemen yani aktivite örnek çözelim diyelim. 24'ü 2'ye bölersek o zaman bir sen bir ben mi? Bunu ben yapayım.
Taş kağıt makas. Ben bir sen bir ben diyorum.
Tamam ama bu soru değil, şimdi uzatmayalım taş kağıt makasla. Ben başlıyorum.
Tamam.
24'ü 12'ye bölersem arkadaşlar ikisi çift olduğu için 1 ve 2 diyorum. Aslında 12 bu kadar basit. 25'i 2'ye böleceğim birler, yani birler basamağındaki sayı tek olduğu için bunu hemen 24 yaptım. 24'ü 2'ye bölersem tekrar 12'dir. 34'ü 2'ye bölersem 30 ve 4'ü adı üstünde 30'u ve 4'ü böleceğiz arkadaşlar. 30'u 2'ye bölersek 15. 2'yi 4 ne?
17.
Evet, 2'yi 4'e 4'ü 2'ye bölersek 2 yani 17. Peki sayımız 35 olursa ne olur?
35 bölü 2 yine aynı.
17.
Eksi 1 34.
Evet. Evet. Biz burada kalanla ilgilenmiyoruz arkadaşlar. Hani kalanı soruyorsanız eğer zaten bütün tek sayıların 2'ye bölümünden kalan 1'dir. Değişmez. O yüzden bir saniye canım burada. Evet. Güzel güzel şunları yapalım. Hadi bakın.
Şimdi burada ne yapacağız?
Arkadaşlar bunların hepsini sırayla 2'ye böleceğiz. Biraz alıştırma yapacağız. Lütfen bize dahil olun. İsterseniz videonuzu dondurun ya da bizimle yapın. Videoyu dondurup siz de bir A4'e bunları sırasıyla yazabilirsiniz. Sonra biz çözdükten sonra kontrol edebilirsiniz. Hızlı hızlı yapalım mı bir sen bir ben?
Tamam.
10'u bölersem 5.
12'yi bölersen 6.
14'ü bölersem 7.
16'yı bölersen 8.
Ve 18'i bölersem 9. Sen de ben de ben de.
Sen de.
11'i ben 2'ye bölersem 10'a benzetiyordum. 5 arkadaşlar.
13 6 sanırım.
Evet. 15 yani 14 2'ye bölünce bölüm 7'dir.
Burası ise 17 ise 8.
Evet, 16'ya benzettik. 19'u 18'e benzettim. 2'ye bölününce buradaki bölüm 9 olur. Kalan 1 olur.
Renkler yine aynı olsun diye sen.
Evet. 3'ü 2'ye bölersem 3'ün içinde 2 bir defa vardır.
5'i 2'ye bölersem 5'in içinde 2 2 defa vardır.
Evet. 7'nin içinde 2 3 defa var.
9'un içinde 4.
1'in içinde 2 ne yazık ki yok arkadaşlar. Ondalıklı sayılara girmeyeceğiz.
Hemen başla.
O 5. sınıfta. 2'yi 2'ye bölünce 1. Tabii ki 2'nin içinde 2 bir tane var.
4'ü 2'ye bölünce 2.
Evet, 6 2'ye bölününce bölüm 3 olur.
8'i 2'ye bölünce bölüm 4.
Evet, 0'ı 2'ye bölmüyoruz. Bunları ileride görüşeceğiz.
Bölemeyiz.
Tanımsızdı, belirsizdi. Bunları ileride konuşacağız.
İleride bu sorular gelecek.
Evet arkadaşlar, biraz daha büyüttük sayıları. 20'yi 2'ye bölünce 10'dur bölüm. Ben yapıyorum. 40'ı şunu da sana vereyim mi?
Tamam.
40'ı 2'ye bölünce 20. 60'ı 2'ye bölünce 30. Bakın onlar basamağından gidebilirsiniz. 82'ye bölününce 40'tır. 102'ye bölününce 50'dir. Bunları neden yapıyoruz arkadaşlar biliyor musunuz? 80'i 2'ye bölsen ne olur, bölmesen ne olur? Ama ben size 86 dediğimde bana hemen 43 diye cevap vermenizi istiyorum. Ya da 86'yı hadi bakalım 5 ile çarpalım çocuklar sorun içinde kullanalım dediğimde 430 demenizi istiyorum. Yoksa burada bu etkinliği alıştırmayı yapmamızın bir amacı yok değil mi? Yoksa yavaş yavaş yaparız. Onu 2'ye bölünce bölüm.
5.
Sen söyle, ben de yazabilirim uzak geliyorsa.
30'u 2'ye bölünce 15, 50'yi 2'ye bölünce 25, 70'i 2'ye bölünce 35, 90'ı 2'ye bölünce de 45.
Evet, sayılar biraz karışıyor arkadaşlar. 28 2'ye bölünce 14'tü. 2, 8, 1, 4. Hemen 2'nin yarısı 1, 8'in yarısı 4. Düşünmenize çok fazla gerek yok. Sayılar çiftse çok basit demiştik. 42'yi 2'ye bölersek bölüm tabii ki 4 ve 2 olduğu için 2 ve 1, yani 21.
Sen söyle. 21,
64'ü 2'ye bölersek çok güzel.
32,
86'yı bölünce 43.
43,
Bir saniye, 43. Şuraya 32 yazmadım. Ve 104'ü 2'ye bölünce 100 ve 4 olarak düşünün 52.
52.
Biz bunu şöyle düşünüyorduk. 100 ve 4 olarak düşününce şunu işareti yok arkadaşlar. 100 ve 4, bu da 52 oluyor. Peki 13 2'ye bölünce 6'dır. Çünkü bunu 12'ye benzettim. Tek sayıyı çift sayıya çevirdim. 35'i 34'e çevirdim. 34'ün içinde 2 17 defa var.
Ben yapacaktım.
Çok özür dilerim. 57'yi ben sana bıraktım.
57'yi 2'ye bölünce
57'yi 56'ya çevirdik.
57'yi 56'ya çevirdik. Yani bu şey baba 100 yani 25, 28.
Evet. 50, 50 ve 6 olarak düşünüyorum. Evet, çok güzel. 28. Sen oyuna gitti galiba kafan.
Ne?
100 diyordun ya. Oyunun kafaya mı? Kafan oyuna mı gitti? <laughs> Evet, biz bir oyun oynadık.
Anne kafam oyuna gitti.
Hafıza oyun oynadık. Oraya gitti biraz. Biz önce oyunu oynadık. Sonra konuyu işliyoruz. Biraz ters yaptık.
Aynen, bence biraz ters yaptık.
Ters yaptık, evet.
Konuyu biliyoruz ya.
Evet, konuyu ilk önce konuyu yapıp oyunu oynamalıydık. Neyse, 71'i 2'ye bölersem 35, çünkü 70 derim.
Ama o zaman zamanımız kısıtlıydı. En azını yapmayı.
Evet doğru. Kısa bir video çektik.
99 ise 98 olarak sayıyorum.
Ne?
90'ı 9'u 2'ye bölersem
4,5 ya da 90'ı bölersen evet.
4,5, 45, 9 da 4,5 yani 4.
Evet. 4 ama bak şöyle diyeceğiz.
Pardon 4,
90, ah evet ve 9.
99.
Yok, 99 olmaz.
Yok.
Şimdi 90'ı 2'ye böldün, 45 geldi.
Ay kafam gitti.
Tamam mı? Bunu 98'e benzettik. Doğru mu? Tekrar edelim.
54. 55 mi?
Dikkat et, yok. 90'ın yarısı kaç? Tamam, güzel oldu bu.
45.
90'ın yarısı 45. Buradan 45'im geldi. 8'in yarısı 4.
4.
4 de buradan geldi. 49.
49.
Tekrar edelim mi? Bir tane daha sorayım mı sana?
Gerek yok. Tamam. Yok hayır.
Aa, evet, bazen insanın kafası karışabiliyor arkadaşlar. Bunlarla ilgili bir tane daha etkinliğimiz var arkadaşlar. Hızlı gittiysek lütfen bu videoyu tekrar izleyin. İkiye bölmek çok önemli. Neden ikiye bölmek çok önemli arkadaşlar? Bunu konuştuk. Çünkü ikiye bölmek 5 ile çarpmanın anahtarıdır. Ben size 37 dediğimde bana 185 diyeceksiniz. 26 dediğimde 130 diyeceksiniz. 43 dediğimde 215 diyeceksiniz.
Arkadaşlar
Bir tane temiz kağıt arıyorum. Buldum. Bir tane örnek yapalım. Bitti.
Tamam ya, çekilir misin? Uzatıyorsun. Bir tane çarpma işlemi yapayım, bitirelim, tamam mı?
Tamam.
Kolay olsun. 28 çarpı 5. İşte bizim amacımız bunu kolayca yapmak. 28 2'ye böl.
14.
14. Yani 5 kere 5 kere 5 kere 28 140'tır.
140.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı, destek olmayı, takipte kalmayı unutmayın.
Abone olduktan sonra yandaki zil işaretine tıklayıp tümünü seçerseniz yeni gelen videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Hoşçakalın.
Takipte kalın. Bay bay.
Bay bay.